Merhaba arkadaşlar, iyi günler herkese. Ee, şu an Mera'dayız. Ee, bu bölümde size ne anlatacağız? Ee, Mera'nın bazı önemli kısımları var. Ee, yani hayvan gütme de diyebiliriz bunu. Koyunlara gidiyoruz. Ee, şimdi daha önceki videomuzda ne demiştik? Çobanlık, aşçılık demek, annelik, babalık demek, doktorluk demek, emelik demek. Ee, ondan dolayı e, şimdi doktorluk kısmıyla alakalı e, bir şeyler bahsetmek istiyorum size. Şimdi mera dediğimiz normalde nedir biliyorsunuz? Serbest, otlak, açık alan, arazi, e, doğal, natural, doğal mera. Bir de yapay meralarımız var. E, onları da ekiyoruz, biçiyoruz. Biraz maliyetli olabiliyor gibi gözüküyor ama aslında kaliteli olduğu için e, örnek veriyoruz. yüz elli dönümlük bir yerden alınan fayda elli dönüm, altmış dönümden alınıyormuş gibi de düşünebilirsiniz. E, fayda maliyet e, durumu söz konusu. Ee, biz şu anda doğal meradayız ama önemli olan tabii o değil. Önemli olan sağlık kısmı. Şimdi e, hayvan gütme çok önemli bir durum. Neden? E, hem merada hem de e, ahırda, damlarımızda, ahırda e, koyunları çok iyi gözlemlememiz gerekiyor. Neden? E, şimdi meradayız. E, şimdi koruyucu hekimlik durumu söz konusu, evet. İlaçlarımızı, uygulamalarımızı zaten yapıyoruz ama şimdi bahsedeceklerimiz hani bu e, koruyucu hekimlik dışında e, bir koyunda bir sıkıntı var ve bu sıkıntının e, ne kadar hızlı bir şekilde erken teşhis hayat kurtarır durumu e, da diyebiliriz buna. E, erken teşhis edebilirsek o kadar hızlı bir şekilde bu e, hastalığı hem yayılabilmesini, sürünün kalanına yayılmasını engelleriz, hem de koyunun daha hızlı bir şekilde iyileşmesini, dolayısıyla tedavi masraflarından vesaire e, kurtulmamızı sağlar. Bunu nasıl yapacağız? E, bunu işte bu merada ve ahır içerisinde dinlenme esnasında veya yaylımda, yemek esnasında e, anlıyoruz. Nasıl oluyor? Şimdi hatırlarsınız, hiç tecrübesi olmayan, yeni başlayan arkadaşlarımıza e, yirmi yirmi beş koyunu geçmeyin başlangıçta gibi e, bir tavsiyemiz olmuştu. Hala daha oluyor. Neden? Şimdi bizim bu ilk başladığımız yirmi beş yirmi yirmi beş koyun ve ilk bir iki yılımız e, bize herhangi bir getiri, maddi getiri olarak değil, manevi getiri elde etmemiz, yani tecrübe kazanmamızı e, sağlayacak. Çünkü hiç bilmiyoruz. E, istediğiniz kadar okuyun, izleyin, işin içine girip taşın altına eline sokmadığınız zaman olmuyor. E, bunu da işte bu az sayıda hayvanla e, ilk başta başlamamız bence e, çok daha sağlıklı. Neden? Şimdi e, merada ne yapıyoruz? Koyunlar yayılıyor. Sadece e, Instagram'da falan paylaşıyoruz. Kahvemiz, çayımız, oturup müzik dinle falan, hani sadece öyle değil tabii ki. E, o işin güzel tarafı, keyif tarafı ama sürekli gözlem halindeyiz. Çok ciddi e, gözlemleme yapmamız gerekiyor. Dikkatli olmamız gerekiyor. Dikkati sağlamak için her daim kahvemiz yanımızda.
E, şimdi neden? Nedenine gelelim. Şimdi neye bakıyoruz? E, ilk etapta e, koyunlar yayılıyor mu? Hepsi. E, ya da herhangi bir topallık vesaire var mı? Yayılım esnasında affedersiniz gübreyi çıkarttıklarında gübrelerinde, bunu ahırda da yapıyoruz. Gübrelerinde herhangi bir parazit bulgusu var mı? Ee, bunları çok iyi gözlemlememiz gerekiyor. Ya da ağızlarda e, ektima diye bir hastalığımız var. Allah kimsenin başına vermesin. Yani ağız, damak e, yaraları, dudak yaraları e, insanın içini parçalayan şeyler. Ektima, insanlarda egzema. Doğru. Dur yanlış mı söyledim dedim ya. E, ya bir anda bulaşıyor, sürüyün gelene bulaşıyor. Bunları e, şimdi toplu bir şekilde ahırın içerisindeyken kapalı alanda olduğu için hayvanın stresi artar. Hayvan stresi arttığı için e, yaklaşıp dikkatli bakmak istediğinizde sürü hareketli bir şekilde toplu kaçma eğilimi gösterebilir. Size ne kadar alışkın olursa olsun hayvan içgüdüsü e, tehdit algıladığı anda bunu sergiler. Ama merada öyle değildir. Görüyorsunuz merada hepsi kendi halinde yaylımını yapıyor şu anda. E, şu anda bu koyunun tek başına yanına geldiğim zaman bakın kaçmıyor. E, yani hangisinin yanına gidersem gideyim şu an kaçma eğilimi göstermez. Bu bize ne sağlıyor? E, koyunların etrafında içinde gezerek koyunların herhangi bir apse, şişlik, iltihap, yaralanma, çünkü ufacık bir yaralanma koyunun bacağında, gözünde, kafasında, sırtında herhangi bir yerinde bir yaralanma iltihaplanmaya, yaz dönemlerinde sineklerin kurt atmasına ve çok daha ileri safhada hatta ölüme kadar götürebilir yani bu. Ee, bir kuzu kaybımız da olmuştu böyle. Ee, iltihap komple şey yaptı, kan zehirlenmesine döndü. Kuzu e, ölmüştü. Ee, o yüzden burada ne yapıyoruz? Yavaş yavaş aralarında geziyoruz. Koyunlara bakıyoruz. Herhangi bir yaralanma vesaire var mı? Şişlik, apse, domuzbaşı derler, cırtlak derler e, halk arasında. Bu tarz herhangi bir rahatsızlık var mı? Ya da topallayan var mı? E, topallık durumuna bakıyoruz. Herkes yayılıyor mu? Yayılmayan var mı? Ya da ınılayan, ağrısı sızısı olan var mı? Ee, sürünün genelinde herhangi bir kaşıntı var mı? Yoğun kaşıntı var mı? Yani bütün sürüde bir kaşıntı var mı? Herkes bir ağaca har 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 sürünüyor, sürtüyor mu? Ee, bunları gözlemliyoruz. Ee, yaylım şu an devam ediyor. Daha sonra o hayvanlar e, belli saatlerde dinlenmeye geçerler, yatışa geçerler. Yattıkları esnada çok iyi bakmamız gerekiyor. Geviş alıyor mu hepsi? Yani e, benim tecrübelerime dayanarak en önem verdiğim, en dikkat ettiğim şey kesinlikle bir koyun yeme yönelme, yem yeme isteği. İkincisi de kesinlikle geviş alıyor mu almıyor mu? Bu ikisi e, ciddi hastalığın göstergesi. Koyun geviş alıyorsa Ve olukta yeme yatıyorsa eğer e, bir sıkıntı varsa da e, tedavi edilir. Problem yok. Ama geviş almıyor ve de e, yemi döktüğünüz yeme gitmiyorsa ciddi bir problem var. E, tecrübeniz varsa zaten e, gereğini yapıyorsunuz. Yoksa hemen veterinerinizle görüşmeniz gerekiyor. Onunla alakalı bunun arkasından bir video daha çekeceğim. E, geviş ve aklınızda olsun. Geviş ve e, yeme yeme isteği, arzusu çok önemli. E, hatta şöyle göstereyim. Şu e, koyunumuz şu. Şu koyun ortadaki. E, biraz rahatsız şu anda. Dün evvelsi gün e, meradan geldik. Hiçbir problem yoktu. Akşam yemeğini yedi. Sabah geldim. E, oluğa yanaşmıyor. Durgunluk var, kasılması var vesaire. Hemen ayırdık. Ateşine baktım. Ateşini ölçtük. E, baktık. E, ateşi yüksekti. Ağrısı vardı. Ağrı kesici ateş düşürücü iğnesini yaptım. Şu anda topladı kendini bakın. E, çok şükür yaylımına devam ediyor. E, bunun gibi bu işin özü, temeli e, mera ya da ahırda çok iyi gözleme dayalıyor. O yüzden ilk başladınız. Düşünün. Hiçbir bilginiz yok, tecrübeniz yok. E, gösteren, gösterecek, size yardımcı olacak biri de yok. Bir anda elli tane koyun aldınız. elli tane koyunun neresine bakacağınızı çözemezsiniz. Bulamazsınız, paniklersiniz. Daralıp bunalırsınız, sıkılırsınız. Ee, daha sonrasında bir de üstüne koyun kaybı ya da Allah gecinden versin kuzu kaybı olduğu zaman bu işten soğur, bırakır gidersiniz. O yüzden yirmi tane alın, sindire sindire yavaş yavaş, ağır ağır kendinize bir bütçe ayırın ilk etapta. Çünkü bu iş gerçekten ekonomi işi. Öyle bir anda ha deyince olacak işler değil. elli bin liralık bir yatırım yaptıysanız elli bin lira arkada hazır durması lazım. Canlı işi, Allah gecinden versin. Ondan dolayı az sayıyla başlamak kendinizin yapabilirliğini tartmanızı sağlar. Aynı zamanda kaybınızı engellemiş olur. Aynı zamanda başlangıç maliyetinizi azaltmış olur. Ondan dolayı az sayı çok önemli. Asıl olan tabii ki de gözlem. Yani e, şu an merada bu hayvanı gütmek bu işin e, bence püf noktası. Çünkü tam anlamıyla gözlem yapmanızı, herhangi bir sağlık sorununu erkenden teşhis edip görebilmenizi sağlayacak. E, az önce at, şu, işte e, dışkısını yapıyordu mesela. E, gidiyoruz hemen bakıyoruz. Hatta bir saniye. Şurada taze olması lazım. Şurada bir yerde yapmıştı arkadaşımız.
Aynen burada. Geliyoruz, bakıyoruz. Neye bakıyoruz? Herhangi bir kurt, parazit vesaire izi var mı? Ya da yem atıyor mu? Yemle alakalı bir problem. Bütün bütün yemleri görebilirsiniz. Bütün yem var mı? Yemler bütünse sindirimle alakalı bir problem olabilir. İshal varsa üşütmeyle, soğuk algınlığıyla alakalı bir olabilir. Mikrobik bir durum olabilir. Ee, bunlarla alakalı durum olabilir. Ee, bunların güzelce ahırda da mümkünse ahırda da bunu yapın. Sabahlı ya da akşamları e, ahıra girdiğiniz zaman yerde gübreye bakın. Hani tabii bu aynı zamanda parazit etkenine de e, engellemiş olur. Bit pire falan var mı zıplayan hoplayan yerde ufak ufak arıza insana huy getiren e, şeyler. Onlar var mı? Aynı zamanda da koyunların e, dediğimiz gibi dışkısına da bakabiliyoruz. Geliyoruz, bakıyoruz. Ne kadar gözlem o kadar iyi. E, Mera'nın bence en önemli noktalarından bir tanesi de buydu. Yani sağlık bazında. Onun haricinde tabii ki maliyeti düşüren otlak, hayvanların doğal yaşam alanı. Görüyorsunuz bak, geliyoruz, geziyoruz, aralarındayız. Herhangi bir kaçma eğilimi yok ama biz bunu ahırda yaptığımız zaman bir tanesi ürkmesi sürü psikolojisi koyunlarda biliyorsunuz. Hepsinin bir anda hüra kaçmasına neden olur. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Gördük, örnek veriyoruz. Bu koyun arkadaşımız, rahatsız olan arkadaşımız. <laughs> Bunu gördük, bir topallık vesaire durum var. Hemen numaralarımız var. Bakıyoruz. Numaraları da ondan vuruyoruz. Mesela şöyle gelelim. sekiz numara var. sekiz numaralı koyun topal. Şu an bunları burada alamayız, götüremeyiz. Sıkıntılı. Bütün sürüyü götürmemiz lazım. Hemen aklımıza yazdık. Hangi koyun olduğunu bilmek çok önemli. Hangisiydi, şu muydu, bu muydu, ya buna benziyordu, dur bakayım bir yürüteyim falan değil. sekiz numara. Numara çok önemli. sekiz numaralı koyunu akşam hemen alıyoruz. Ahır içerisinde bizim e, locamız var. İlk yardım hastanemiz. <laughs> e, hemen oraya ayırıyoruz. Neyi vardı bu arkadaşın? Topallığı vardı. E, gidiyoruz hemen. Neresi? Sağ ön bacaktı. Sağ ön bacağa bakıyoruz. Diken batmış olabilir. E, burkulmuş olabilir. Ya da tırnak hastalığı olmuş olabilir. Ya da ufak bir şey de olabilir. E, hemen gözlemliyoruz. Ya da işte koyun, dediğim gibi önceki koyun yayılmıyordu. Neden yayılmıyor? Hemen aldık. İlk etapta yapmamız gereken, e, gerçi onunla alakalı video çekeceğim ama ateş, ateş ölçer da ahırımızda olmak zorunda. Hemen ateş ölçerimizde ateşini ölçüyoruz. E, bundan sonraki videoda yapacağım onu da. E, temsili bir örnek olsun diye. E, ateşine bakıyoruz vesaire. Mera, hayvan gütmek, hayvanın başında olmak. Akşamları yemi verdiniz, ahırı kapattınız, iş bitti. E, imkanınız varsa e, bir saat, iki saat sonra gidin ahıra. E, bakın, hayvanlar yemi yedikten sonra herkes geviş alıyor mu? Geviş alıyorsa sindirim güzel, keyifler yerinde. E, Herhangi bir aksi bir durum yok vesaire gibi e, gibi gözleme dayalı e, şeylere bakmamız gerekiyor ki hayvanlarımızın sağlığı, refahı, e, huzur ve mutluluğu yüksek olsun. E, şahsi bir şekilde söyleyeyim. E, onlar iyi olduğu zaman ben çok iyi oluyorum. Güzel bir meraya gittiğimiz zaman hayvanlar kafasını yerden kaldırmadığı zaman benden mutlusu yok. Ama işte bu az önce bahsettiğim arkadaşımız bir baktı, bağ yayılmıyor. Abi akşam uyuyamadım yani. Uyuyamıyorum ya, yani sıkıntı var yani ya. Üzülüyorum. Kendimi kötü hissediyorum yani. Çünkü benim himayem altında, benim hayvanlarım, ben bakıyorum. Ee, doğal değiller. Ee, evcilleştirilme durumu söz konusu olduğu için mesuliyeti ben de e, işimi iyi yapamamazlığa geliyor biraz psikolojik <laughs> olarak. Ondan dolayı kötü hissediyorum kendimi. Allah'a şükür şimdi yayılıyor. E, yayılıyor. Benim de keyfim yerinde. Dün çekecektim videoyu, çekemedim yani, canım sıkıldı. E, ondan sonra öyle. E, gözlem, mera ve ahırda gözlem çok önemli. Gözlem, gözlem, gözlem. Yani koyun çok geniş kapsamlı konsept bir durum bu. Evet, çobanlık. E, o yüzden gözlem çok önemli. E, tüm arkadaşlarımıza dikkat etmeye çağırıyorum. Yaz aylarında mesela şey oluyor. E, otlar yükselmeye, yaz aylarında değil, özür diliyorum. İlkbaharda ot fışkırmaya başladığında bazı ot, çok bildiğiniz bir ot vardı, adını söyleyemeyeceğim şimdi, unuttum. E, hatta böyle sıyırırız da atarız böyle falan hani. <laughs> Neydi adı ya, unuttum. Bol miktarda olur. Onlar koyunların gözüne giriyor. Yani bir tanesi göze giriyor. Gözde iltihap, yaralanma, hop Allah gecinden versin körlüğe kadar götürür. Yırtar retinayı vesaire. Ee, işte burada hep her şeye bakıyorsunuz ya böyle. Ee, olmadık yerde diken batar, tırnağın arasına diken girer. Topallar görmezsiniz. Kalabalık sürü olduğunda ahırda dikkat edemezsiniz. O küçücük iğne deliği iltihap yapar. Allah'ım bir dünya muhabbet ondan sonra. Bir hafta koyun kapalı. E bir ay hafta koyunu kapalı olması demek, bir hafta ona ilave yem yedirmen demek, bakman demek, yer işgali demek, altı kurumu, üstü kurumu, beden gücü demek, e, ilave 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 iş demek. O yüzden e, sürekli gözlem ve kontrol çok önemli. Öyle. Aynı şeyleri tekrar edip durmayalım. E, ne demek istediğimi anladınız. E, bu arada mikrofon problemini de çözüyorum. E, mikrofonu da alıyoruz inşallah. E, daha artık YouTube'a da ağırlık vermeye başlayacağız. E, daha sık seri videolar atmaya çekeceğiz. Umarım faydası da olur, faydalı olur birilerine. E, öyle. Tecrübemizi, bilgimizi paylaşmaya devam. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.